Avrupa'da akıl hastaları içlerine şeytan girmiş diye yakılırken ve türlü işkencelerle öldürülürken Anadolu Selçuklu Devleti zamanında dünyanın modern anlamda ilk fakültelerinden olan Gevher Nesibe Darüşşifası'nda akıl hastaları tedavi edilmekteydi. Kayseri'de modern anlamda dünyanın ilk tıp merkezlerinden biri olarak kabul edilen tarihi yapı, medrese, şifahane, akıl hastaları tedavi bölümü, hamam ve mescitten oluşmaktadır. Yapı 2800 metrekare bir alanı kapsayan mimaride külliye olarak sınıflandırılabilir. Bu tarihi yapı aslına uygun bir şekilde Osmanlı Devleti sonuna kadar hizmet vermiştir. Yapı günümüzde Selçuklu Uygarlığı Müzesi ismiyle müze olarak devam etmektedir. Gevher Nesibe Gıyasiye ve Şifahanesi'nde sadece kılıç yarası olanlar değil, akıl hastaları da tedavi edilmekteydi. 1500'lü yıllarda İngiltere'deki Bedlam Hastanesi'nde içlerine cin kaçtığı gerekçesiyle akıl hastaları yakılırken, Kayseri'de o dönemden 300, günümüzden ise 800 yıl önce akıl hastaları tedavi edilmekteydi. Akıl hastaları tedavi bölümünde 18 oda bulunmaktadır. Akıl hastanesi bölümünde hastalar kuş, su ve müzik sesleriyle tedavi edilmekteydi. Bununla beraber Acemşiran, Irak, Nihavent ve Hüseyni gibi makamlarda müzikle tedavi edilen hastaların topluma kazandırılmasına çalışılmıştır.